Merhabalar, emekli, yatırımcıyı, vatandaşı ilgilendiren çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Biliyorum saat geç ama Özgür Özel öyle bir iddia ortaya attı ki Mehmet Şimşek jet bir yanıt vermek durumunda kaldı. Çok ilginç gelişmeler yaşanıyor. Şimdi bunları sizlerle paylaşacağım. İddiası ise şu. Özgür Özel diyor ki Mehmet Şimşek güya istifa etmemek için zor duruyormuş. Ben ne yapıyorum? İğneyle kazıyorum, kürekle kapatıyorlar diyormuş. Ülke ülke gezdim, kaynak buldum, çarçur ettiler diyormuş. İstifa etmeyeceğim diyormuş. Mehmet Efendi istifa etmezsen hatrım kalır. İstifa etsen ne yazar, etmesen ne yazar? Tayyip Erdoğan'ın atadığı Mehmet Efendi'nin topladığı kırk iki milyar doların yüzde altmışını Tayyip Bey Ekrem İmamoğlu korkusundan üç gecede yedi bitirdi. Mehmet Bey ister istifa et, ister otur Tayyip Bey'e biat et diye bir iddiada bulundu. Burada Merkez Bankası'nın ne kadar bir e, rezerv harcadığı tartışma konusu. Yabancı kaynaklar bir iki günlük süreçle ilgili on iki milyar dolar gibi bir para söylüyorlar. Fakat bu önümüzdeki hafta içi Perşembe netleşecek bu rakam ama Özgür Özel'in iddiasına göre, hani istifa iddiasının yanı sıra diyor ki bu iki yıllık süreçte biliyorsunuz nasıl oldu? Yabancı yatırımcıya gidildi, emeklilerden kısıldı, farklı vergiler getirildi, dar gelirlerden kısıldı vesaire. Özgür Özel'in iddiasına göre bu paranın toplamı kırk iki milyar dolar. Fakat bunun yüzde altmışını e, yediler bitirdiler noktasında bir iddiada bulunuyor. Bu meseleden önce, yani bu iki saat içinde oluyor bu Özgür Özel'in açıklaması. dört beş saat önce Mehmet Şimşek dört gün önce yayınladığı tweet'i tekrar paylaştı. Neydi o tweet? Piyasaların sağlıklı işleyişi için gereken her şey yapılıyor. Uygulamakta olduğumuz ekonomi programı kararlılıkla devam ediyor diye yayınlamıştı. E, bu önce miydi sonra mıydı tartışması sürerken istifa iddialarına ilişkin yeni bir açıklama yaptı. Özgür Özel'in iddialarına yönelik dedi ki biz görevimizin başındayız. Piyasaların sağlıklı işleyişi için gereken tüm adımları atmaya devam edeceğiz. Asılsız haberlere lütfen itibar etmeyin diyerek aslında bu iddiayı yalanlamış oldu. Şimdi Özgür Özel'in bu iddiayı söylemesi ve bir cevap gelmemiş olması ya da gelmeyecek olması, o senaryo üzerinden gidiyorum. Yarın nasıl bir karşımızda piyasayı çıkaracak? Şimdi Mehmet Şimşek noktası bütün bu süreç açısından biz hani yayınlarımızı bu merkezde tutuyoruz. Bu çünkü hem ekonomiyi etkileyecek hem emekliyi etkileyecek. Çünkü bir enflasyonla mücadele sürecinden bahsediliyor. Burada Mehmet Şimşek'in istifası yerine başka birinin gelme olasılığı veya ihtimali birçok şey için tekrar düşünmeye sebep olabilir. Şimdi bu gereken tüm adımlardan kastın ne olduğu, yarın piyasanın açıldığında dolar kuru, hareketlilik, işte borsa, diğer meselelerle de biraz bizlere bazı mesajlar verecek.
Bugün bir olağanüstü toplantı yapılmıştı. O olağanüstü toplantı sonrası e, kimle yapıldı? Merkez Bankası ile Türkiye Bankalar Birliği toplantı yaptı ve o toplantıdan çıkan sonuç, yapılan teknik toplantıda ilgili tüm kurumların yakın işbirliğiyle istikrarın sürdürülebilmesi için piyasa kuralları içinde her türlü aracın etkin bir şekilde ve kararlılıkla kullanmaya devam edeceği belirtildi. Bu ne olacak, bu kararlılıkla belirtilecek? Altını nasıl doldurulacak? Bir faiz artışı mı gelecek? Bunların hepsi bir soru işareti. Ama size şunu ifade edebilirim. Özellikle emeklileri ilgilendiren kısmı, bu enflasyon konusu ne olacak? Yani bu dolar kurunun artışı sonrası karşımıza bir enflasyon, gerçek anlamda bir enflasyon rakamı çıkacak mı? Nasıl önlemler alacaklar? Bu bir belirsizlik. E, bu süreç sürerken Özgür Özel aynı zamanda boykot çağrısı da yaptı. Bu boykot çağrısı çok farklı yorumlanıyor. Nasıl bir çağrı? Dedi ki bu geceden itibaren ana akım ve yandaş medyayı sadece izlememekle değil, bunlar ne iş yapıyorsa, bunlar araba mı satıyor, alan namerttir, bunların restoran zinciri mi var, giden namerttir, listeyi yakında açıklayacağım diye bir çıkış, boykot çağrısı yaptı. Bu ekonomi programına nasıl etki edecek? Çok ilginç günlerden geçiyoruz. Dediğim gibi geç bir saatte videoyu sizlerle buluşturuyorum. Sabaha beklemek istemedim çünkü sabah, yani bu piyasalarla birlikte işte ne olacağı, nasıl bir piyasa olacağını da bilmediğimiz için bu videoyu şimdiden sizlerle paylaşmak istedim. Gün içerisinde bir önceki videoda da anlattık. Yani öğlen saatlerine bırakmak istemedim. Teşekkürler, herkese güzel geceler dilerim. Benim bu meselelerden özetleyeceğim notlar bunlar. Yarın bir aksilik olmazsa canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.